Türkiye genelinde 100 milyon tane ağacı kesilmekten kurtarılması planlanmaktadır. 1 ton kullanılmış kağıt ile 20 tane ağacı kesilmekten kurtarabiliyormuşuz. Yukarıdaki afişe göre bu proje kapsamında 100 milyon ağacı kesilmekten kurtarmak için kaç kilogram kağıt geri dönüşüme kazandırılmalıdır? Şimdi 100 milyon, bunu üslü olarak yazacak olursak milyonda 6 tane 0, 2 0 da burada var. Toplam 8 0 olur ki 10 üzeri 8 tane ağaç olur. 1 ton kağıt 20 ağacı kesilmekten kurtarıyorsa 10 üzeri 8 tane ağacı kesilmekten kurtarmak için kaç ton kağıt geri dönüşüme kazandırılmalı? Orantı kuracak olursak 10 üzeri 8 bölü 20 ton olur. Bunu da 10 üzeri 8'in 2 tanesini parçalayacak olursak, yani yüzünü parçalayacak olursak geriye 10 üzeri 6 20, sadeleştirirsek 5 çarpı 10 üzeri 6 ton olmuş olur. Ancak bize kilogram olarak soruyor. Tonu kilograma çevirmek için 1000 ile yani 10 üzeri 3 ile çarpacak olursak 5 çarpı 10 üzeri 9 olmuş olur ki doğru cevap A şıkkıdır.